Belgesel dalı jüri üyelerimizle başlıyoruz. Ekranlarınızdalar. Emekleri için teşekkür ediyoruz. Alkışlarla sahneye alacağız ve kendilerine teşekkürlerimizi sunacağız. Profesör Doktor Bülent Bahri Küçükerdoğan, Hasan Kalyoncu Üniversitesi. Doçent Doktor Şenol Çöm, Selçuk Üniversitesi. Doçent Doktor Lokman Zor, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi. Doktor Öğretim Üyesi Osman Aday, Balıkesir Üniversitesi. Öğretim Görevlisi Hacı Mehmet Duranoğlu, Kocaeli Üniversitesi ve kendisi aramızda değil. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Salih Özderya, yönetmen. Efendim hoş geldiniz. Konuklarımızı, jüri üyelerimizi yerlerine alıyoruz. Onlar olmasa olmazdı. Vakitlerini ayırdılar, emeklerini ayırdılar. Çok teşekkür ediyoruz. Festivalimiz adına ana heykelciklerini jüri üyelerimize takdim etmek üzere Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Haldun Soydal'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz hocam. Tekrar kusurumuza bakmayın lütfen. Sizi de öyle buyurunuz. Hemen hatıra fotoğrafımızı da çektirelim. Belgesel dalı jüri üyelerimize teşekkür ediyoruz. Rektör yardımcımız Haldun hocamıza teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Hocam bir şey söylemek ister misiniz? Sizlere teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz.